Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böyle kapımın önünü göstereceğim. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız kanal her yüklediğim videodan haberdar olursunuz arkadaşlar. Şöyle bahçeyi göstereyim size. Böyle bir mandalina diktik arkadaşlar. Şöyle mandalina göstereyim. Lahanamız var. Lahana bahçesi yaptık arkadaşlar. Şöyle lahana bahçesine geçelim şöyle. Buraya maydanoz ektik arkadaşlar. Buraya soğan diktik. Evet arkadaşlar, bugün de rüzgarlı bir hava var. Baya bir rüzgar esiyor. Şöyle gezintiye çıkalım. Çiçekler açmış arkadaşlar. Şöyle çiçeği yakından göstereyim size. Papatya, sarı papatya arkadaşlar. Beyaz papatyalar da açmış. Biraz daha sonra çilekleri, yaban çilek, dağ çilekleri de çiçek açacak arkadaşlar. Şöyle çemenleri, fındık harmanımız arkadaşlar burası. Yeşillemiş. Çimen yeşili olmuş. Şöyle evimizi gösterelim. Köy evimiz arkadaşlar. Ben kendim İstanbul'da oturuyorum. Koronavirüs nedeniyle e, köyüme geldim arkadaşlar. Evde kal. Evde kalmamak için köyümüze geldik. Ama siz evde kalın. Çocuklarım İstanbul'da. Onlar evde kalıyorlar. Dışarı hiç çıkmıyorlar arkadaşlar. Sağlığınız nedeniyle kendinizi seviyorsanız dışarı çıkmayın arkadaşlar. Kendinizi sevmiyorsanız dışarı çıkarsınız. Dışarı çıkmayın. Sağlıklı kal, evde kal. Biz köyümüze geldik ama köyümüzde kimse yok. Benim evimde zaten bir hiç kimse yok olduğum yerde arkadaşlar. Papatyaları şöyle göstereyim. Bir daha göstermiştim size papatyaları. Evet arkadaşlar, fındık bahçesinde geziniyorum şu anda. Arkadaşlar, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone, abone olursunuz inşallah. Bol bol seyredersiniz. Burada da bir trafo var arkadaşlar. Yüksek gerilim trafosu. Ta Rusya'dan geliyor böyle. Göstereyim size yukarıya doğru. Rusya'dan geliyor arkadaşlar. Ta İstanbul'a gidiyor. Bizim tam kapımızın önünde. Hiç güzel değil ama yapacak bir şey yok. Devlet oraya dikti.
Buraya da patates diktik arkadaşlar. Nerede bir boşluk varsa oraya bir şey dikiyoruz artık. Köyde olduğumuz için. Evet arkadaşlar, şöyle evin arkasına doğru gideyim. Sarı çiçekleri. Evet arkadaşlar, sarı çiçekleri de açmış burada. Papatya ayrı, bunlar ayrı. Köyün güzelliği bir başka oluyor. Havası güzel oluyor, suyu güzel oluyor. Yani yaşam gerçekten köyde var. Biraz da maddi durumu varsa köyde yaşam güzel. Isırganlarımız da arkada büyümüşler arkadaşlar, ısırganlar. Bunlar da sağlıklı yemek yapılıyor arkadaşlar. Bunlarla da yemek yapıyoruz taze taze iken. Şimdi yapılmıyor. Bunlar da kiviler arkadaşlar. Daha yaprak açmamış. Şurada bir eski evimiz var. Bu da komşunun evi arkadaşlar. Bu da kara yemiş, kara yemiş. Burada da, da komşuların evi.